Ablacığım ben. Selamünaleyküm ablacığım. Aleykümselam. Aleykümselam. Sen sesine ne oldu kız? Değişmiş mi sesin? Yahu ben de anlamadım ya. Sesim değişti. Aynen ben de anlamadım hiç. <laughs> Aynen. <laughs> Ya ben de dalga geçmiyorum. Oo, anne bunlar bende dalga geçti sesim kötü olduğu için. Ya ne alakası var be, Allah Allah. Evet ya, ne alakası var, biz seninle falan dalga geçmedik. Öyle değil mi Zehra? Evet. Kız çekil. Ya anne bunlar benimle dalga geçti, sesim kötü oldu diye ya. Kızlar neden böyle yapıyorsunuz kardeşinize? Ya anne dalga falan geçmedik ya, tamamen yalan uyduruyor. Öyle değil mi Zehra? Evet ya, evet. Ya yalancılar sizi. Yalancılar sizi. Yalancılar bunlar ya. Sanki ben onlara kaldım. Sadece sesimi böyle yapmak istemiştim. Dur ya, şunları da yapmayayım şimdi. Allah bu şemsiyemiş. Yapmayayım ya da ben. <coughs> Uhu. Uhu. Allah. Ha. Ben şuna bakayım bir. Lan ne yapıyorsun burada? Allah. Ben de sanırım bir şey bastım. Bu ne? Hadi. Ben de burada duramıyorum. Ya biraz da dikkatli ol ya. Sana ne ben, sen dikkatli ol. Üf. Sanki sana kaldık.
Ya zıplayamıyorum senin yüzünden. Ya bana ne? Yürü git başka yere. Oğlum sen yürü git. Lan yönetmen bey. Valla yönetmen kız. Hala bizim sesimizi bir değiştiriyor, anlamadık ya. Aynen. Sen sus velet. Asıl sen sus. Vallahi bu benim işim kızlar. Sizin sesinizi hep değiştiren benim he. Ya yönetmen. Evet. Yönetmen bak oradan bize de dır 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 yapıp durma. Katılıyor musun sen de bana Ece? Evet katılıyorum Zehra. Yönetmen oraya gelirsem senin ağzına sıçarım, tamam mı? Ya çocuklar vallahi bak. Şu an bak burada vallahi bir video yapıyoruz. Burada da bir küfür etmeyin ya. Evet sinirden ediyoruz yönetmen bey ya. İkide bir bizim sesimizi değiştirip duruyorsunuz. Yeter ya vallahi. Ya aynen. Ya sen şuradan bir konuşma. Bürbür. Aa, yağmur yağmur yağmur. Ya nereden bastı bu yağmur? Gel gel. Ece. Şaman Zehra gel. Aa! Çok korkunç. Lan beni bırakma. Ya anne. Yapma. Aa, çocuklar ne oluyor? Evet çocuklar ne oluyor valla? Kız benim söylediğim bir şey söyleme. Ne var ya? Ne oluyor kardeşlerim? <laughs> Çok kötü yağmur geldi. Islandım. Islandım. Onu sen en azından ıslandım. Ben üşüdüm. <laughs> Tamam kardeşim. Gel seni bir üstünü değiştirelim. Pijamanı giyin. Gel. Gidelim biz. Anne. Kızım git sen de üstünü giyin, Allah Allah. Tamam. Hay hadi buradan giyin de. Ha giyin. Şunu şöyle bir dakika. Alayım ben şunu, sen niye alıyorsun bunu?
Hemen gidelim sabah şöyle. Heh, tamam. Hadi kardeşim sen yat. Tamam abla. İyi geceler. Tamam zaten akşam olacak. Hadi kardeşim sen de yat. Tamam. Dur ya, sen neden burada seyircinin önünde? Belki erkek vardır, belki erkek seni görür. Böyle giyinme. Yani. Allah. Böyle giyineceksin. Tamam abla. Bir daha öyle yaptığını görmeyeyim. Hadi uyu. Hadi uyu. Ya hadi uyuyun ya. Üf. Kıyafetler de burada kaldı. Ablama bir daha dokunma. Ablama bir daha dokunma ha Zehra. Şey aman Ece, bir daha ablama dokunma. Ya hadi uyu Zehra. Ya. Üf, tamam. Sakın sakın ama. Hadi uyu sen de Ece ya. Şaman Zehra uyu sen de. Hadi bir yukarı çıkayım şöyle. Şöyle annemin şöyle. Annem bunu giyinir. Ay ben bildiğimi şöyle giyineyim üstüme. Kesin kızım giymiştir üstüme. Her neyse giyinsin. Olur pencereleri kapatayım şöyle. Anne hadi uyu. Çok geldi şu anda çok. Tamam kızım hadi uyu sen de. Ay bu ne ya? Uf, bu ezan şeymiş ya. Ne kapan? Uyumak istiyorum başlıyorum. Ya.
Aa ama ya. Uyandırmayın beni. Anne arıyor. Daha sabah. Sabah bile olmadı bu adam ya. Sabah mı oldu ya? Evet, sabah olmuş. Kızım daha uyandırmamışım kızım. Çocuklar hadi uyanın. Yani git başımdan. Çocuğum senin sanki ateşin mi var? Bir kalk bakayım. Kalktım. Bakayım. Kızım senin ateşin var. Biraz da yatsan. Dur dur dur. Bir saniye. Şöyle yatsan. Hadi yatsan. Üşüyorum ama. Kızım üşümelisin. Yani hastasın kızım sen. Hadi uyu sen. Kızım. Ece hadi uyan. Ya anne gitti başımdan. Kızım hadi uyan. Tamam ya. Hadi uyan kızım. Reisi de al. Şeyi de al. Vanilyayı da al. Yürü. Kahvaltı odasına. Tamam. Üf, ben şurada biraz televizyon izleyeceğim. Kafama Verelim mi? Kardeşimiz ama. Allah kahretsin. Kardeşim. Allah. Çocuklar hadi gelin. Tamam anne geliyorum. Anne kardeşim nerede? Kardeşini uyandır. Ben de onları uyuyacağım. Kızım hadi uyan. Tamam anne. Birinci bölümün sonu.